Herkese merhabalar. Kanalıma ve karavan yapımı yirmi dördüncü videoma hoş geldiniz. Bu videomda karavanımızı yaparken hangi konularda yanlış yaptık, keşke yapmasaydık ya da keşke yapsaydık dediğimiz her şeyi anlatıyor olacağım ve tecrübelerimiz doğrultusunda naçizane önerilerde bulunacağım. Biz karavanımızı planlarken iki kişi kendimize, iki tane de küçük çocuğumuzu, yani dört kişiyi rahatça barındıracağını düşünerek tasarlamıştık. Ama yeterli oldu mu? Maalesef yeterli olmadı ve karavanımızda yanlış yaptığımız, eksik olan bir sürü, e, şeyler vardı. Bunları, e, sizlere maddeler halinde tek tek anlatacağım. Şöyle ki birinci husus su ihtiyacı. Çocuklu aileler için suya çok ihtiyaç duyuluyor. Karavanımıza, e, yüz litrelik bir su deposu koymuştuk. Fakat bir buçuk günde bitiyordu. Uzun süreli kamplar için mümkünse iki yüz litre ve üstü su deposunun olması özellikle çocuklu aileler için çok önemli. İkinci bir husus karavanın izolasyonu. Açıkçası biz kışın karavan kampı yapmadık. Fakat yazın kıyı Ege ve Akdeniz bölgelerinde sıcaklık gölgede bile kırk beş derecelere çıkabiliyor. Bu sıcaklıkta bir de karavanınızın akülerinin şarj olmasını istiyorsanız ki, e, bu bir zorunluluk. Güneşte durunca aracın içindeki o sıcaklık, e, abartıyor muyum bilmiyorum ama yani altmış derecelere kadar çıkıyordur herhalde. Bu durumda hiçbir izolasyon yöntemi sınırlı etkiler hariç tabii ki fayda vermiyor. Bu da arabada bol bol pencereye ihtiyaç duymaya sebep oluyor. Ee, buradan yola çıkarak üçüncü bir hususta karavanda pencereler. Maalesef biz karavanımızda pencere sayısını az tuttuk. Ee, boyut olarak da küçük, e, pencereler tercih etmiştik. E, banyoya zaten havalandırma, e, için küçücük bir pencere takmıştık. E, ayrıca, e, sürgülü kapıya ve, e, mutfağın olduğu bölüme de karşılıklı iki tane sürgülü pencereler takmıştık. Yatağın olduğu kısma pencere takmamıştık. E, daha doğrusu tavan penceresi takmıştık. Fakat tavan penceresi serinlik açısından çok gereksiz bir şeymiş. Onun yerine yatak kısmına karşılıklı iki tane pencere takmamız gerekiyormuş. Sıcaktan uyuyamıyorduk çünkü. Mutfak ve kayar kapıya karşılıklı taktığımız pencereler ise, e, karşılı, karşılıklı olduğu için açınca serinlik açısından çok daha iyi netice veriyordu. Bu açıdan pencerelerin konumu çok önemli. Karşılıklı olmasına özen gösterilmesi gerekiyor.
Yani yazın kavurucu sıcaklarının etkisini, e, minimuma indirgeyebilmek için, e, karavanda çok sayıda ve büyük ebatlı pencerelere ihtiyaç duyuluyor. Bizim pencerelerimiz de yine büyük ebatlı değildi. Ayrıca biz uygun fiyatından dolayı sürgülü pencereler tercih etmiştik. Fakat sizlere önerimiz karavan penceresi. Bütçeniz yetiyorsa ihmal etmeyin. Mutlaka, e, karavan penceresi kullanın. Çünkü sürgülünün yarısı açılıyor, diğer yarısı açılmıyor. E, karavan penceresi ise tam açıldığı için hava akımına daha çok katkı sağlayacaktır. Üçüncü bir husus, bu yoğun sıcaklarda yiyeceklerin bozulmaması için soğuk suya olan ihtiyaçtan dolayı tabii ki buzdolabı. Biz on iki wattlık orijinal karavan buzdolabı almamıştık. Ee, aküdeki on iki wattlık elektriği iki yüz yirmi watt'a çevirmek için bir inverter cihazı alıp bunu kullandık. Tabii ki bu inverter cihazının fanı, e, cihazı soğutabilmek için yazın, e, bu Ege ve Akdeniz sıcaklarında, e, durmadan çalışması gerekiyor. Bu da hem gürültü çıkartıyor hem de kısıtlı olan enerjimizi düşürüyor. İnverter devre dışı bırakıldığında da hem enerji tasarrufu hem de gereksiz fan sesinden kurtulmuş olunuyor. Bunun için orijinal on iki wattla çalışan, e, karavan buzdolabı almanızı öneririm. Dördüncü bir husus sürgülü kapı. Sürgülü kapılar birçok kilit mekanizmalarına sahip. Bunlardan bazıları zamanla arızalanabiliyor. Hele ki bir de bizim gibi düşük bütçeyle karavan yapmak isteyenler eski model yıpranmış araçları karavana dönüştürdükleri için kilit mekanizmalarındaki arızalar kaçınılmaz hale geliyor. Ayrıca ormanlık alanlardaki kamp yerlerindeki tozlar da yine bu kapı fitillerinden karavanın içerisine giriyor. Yine bunlar da kapı arızalarına sebebiyet veriyor. Bu sebeple imkanı olanlar iyi bir karasör ustası bulup arka kapıyı maraton kapıya, yan kayar kapıları da çarpmalı karavan kapısına çevirirlerse büyük faydasını göreceklerdir. Sık sık bozulan kapı kilit mekanizmaları yüzünden kapılara yaptığımız kaplamaları söküp tekrar takmak, e, gerçekten can sıkıcı oluyor. Bu sebeple biz kapıdaki kaplamaları değiştirmek zorunda kaldık. Konuyu biraz daha açıyorum ki sıkıntının büyüklüğünü anlayın. Şöyle ki biz sürgülü kapıyı ilk önce karavanın içinde kullandığımız lambirlerden döşemiştik. Fakat lambir kapının ağırlığını arttırdığı için kayar kapının mekanizması üç kez arıza verdi. Her defasında lambirleri söküp tamir yaptırdık. Kaporta ustası kayar kapının üzerine bu kadar ağırlık koymanın doğru olmadığını söyledi. Her arızada söküp takmalar, e, bize artık bıkkınlık vermişti.
Bu yüzden bütün lambirleri söktük. Yerine on birim kavak kontraplak taktık. Arka kapıda da yine aç kapalar yaparken, e, sıkıntılar oluşuyordu. Yerlerinden oynamalar, çatlamalar. E, bu sebeple arka kapının alt kısmını, yatakla beraber olan kısmını, e, kontraplak kapladık. Üst kısmının daha şık görünmesi için deri kaplama yaptık. Deri uygulama işlemiyle ilgili, e, videomun bir kısmı silinmiş. E, fakat kalan videolardan, e, güzel bir, e, video oluşturabilirsem önümüzdeki günlerde paylaşırım inşallah. Kavak kontraplakları da kolayca yerinden çıkarabileceğimiz şekilde gizli vidalarla arıza ihtimaline karşı uyguladık. Bütün bunlarla uğraşmak yerine baştan kapıları iptal ettirip kayar kapıyı çarpma karavan kapısına, arka kapıyı da maraton kapıya dönüştürseydik, e, bizim için daha faydalı olacaktı. Ne kadar çok konuştuğumun farkındayım. Faydalı olması ümidiyle en küçük ayrıntıya kadar anlatmaya çalışıyorum. E, gerçi emeğimin karşılığı olarak şöyle güzel güzel yorumlar, beğeniler almayı umut etsem de kuru kuru izleyip geçiyorsunuz. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Tabii ki böyle yaptığınızda benim de YouTube'da, e, paylaşım yapma isteğimi, e, kırıyorsunuz maalesef. Daha iyi olmasını ümit ederek anlatmaya devam ediyorum. Beşinci hususa geldik. Şöyle ki zayıf bir elektrik altyapısı. Biz karavanımızda, e, bir tane üç yüz elli watt motokristal güneş paneli, bir tane iki yüz amperlik jel aküden oluşan bir güneş enerji sistemi kurduk. Bu sistem güneşin güçlü olmadığı günlerde iyi performans vermiyordu. Öncelikle iki yüz yirmi wattlık buzdolabı kullandığımız için yirmi dört saat boyunca çalıştığından dolayı bu sistem akülerdeki enerjileri resmen sömürüyordu. Minimum dört yüz elli watt half cut güneş paneli ve minimum üç yüz amperlik jel akü ya da iki yüz amperlik LiFePO dört, e, aküden oluşan bir güneş enerji altyapı sistemi. Ayrıca orijinal on iki wattlık bir buzdolabıyla birlikte, e, kullanmış olsaymışız mükemmel bir, e, kombinasyon oluşturmuş olacakmışız. Tabii bunları biz, e, sonradan anladık, kullandıktan sonra, tecrübeden sonra. Bir daha karavan yapacak olursak asla iki yüz yirmi watt'a ihtiyaç, e, duyulacak şekilde bir sistem oluşturmayız. Gelelim altıncı hususa, emniyet kemerli koltuk. Biz iki çocuk, toplam dört kişilik bir aile olarak dört emniyet kemerli koltuk, e, ihtiyacımız vardı. Fakat biz iki artı bir koltuklu bir kamyoneti karavana çevirdik. Bu sebeple kamyonet yerine minibüs alıp önce projeyle koltuk çıkartma, daha sonra da karavana çevirme yoluyla yasal üç artı bir ya da dört artı bir yolcu kapasiteli karavan oluşturabilirsiniz.
Bu sebeple kamyonet yerine minibüs almanızı tavsiye ederim. Biz de keşke böyle bir şeyi tercih etmiş olsaymışız. Gelelim yedinci hususa. Çocuklu aileler için yatak konusu çok önemli. Biz bir tane çift kişilik yatak yapmıştık. Altına da temiz su deposunu, aküleri ve benzeri depolama alanı olarak hani planlamıştık. Bunun yerine iki katlı çift kişilik yatak yapmış olsaydık eğer daha konforlu bir kamp deneyimi yaşayabilirdik. Ee, yemek alanını da açarak yatağa dönüştürmeye planlamıştık. Ee, bu şekilde açarak e, kullandığımızda sabah erken uyanan kişi ya da gece dışarıya çıkmak isteyen kişi e, kapıyı kullanamıyordu. Çünkü kapının önünde uyuyan kişiden dolayı e, kapıyı kullanamıyordu. Çok e, konforlu olmamıştı. Karavanımızda yaptığımız yanlışları e, önem sırasına göre diyemeyeceğim. Çünkü hepsinin ayrı ayrı önemi vardı. Anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. E, videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı ihmal etmeyiniz. Yine eğer abone değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.